Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lego figürler aldık. Birisi Sasuke, gördüğünüz gibi şöyle. Lego minifigür Naruto'nun. Bir tanesi şöyle Madara. Şimdi açtık. Evet, Madara'mız çıktı. Şöyle takalım arkadaşlar. Bacağına şöyle bakın, zırhlı halini gösteriyorum. Şöyle bacağına zırhını taktık. Allah, elimden düştü. Şöyle göğsünü takalım. Göğüslük zırhını takalım. Kafasını hop takalım. Evet arkadaşlar, Madara'mız bakın böyle. Şöyle Madara'mız bir odaklansın. Gördüğünüz gibi böyle bir Madara'mız var. Şimdi elinde oraklı halini ve şeyli halini göstereceğim. Bakın şöyle orak var elinde şu an. Şimdi de gitar gibi bir şey var. Ben bunun adını bilmiyorum şöyle. Böyle bir Madara'mız var. Platformu da böyle. Takalım. Elindeki gitarları çıkaracağım. Pozu bozulmasın diye. Hoppa. Madara'mız böyle bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kamerayı düzeltelim. Madara bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Sasuke'ye geçelim. Açtım paketini. İlk öncelikle bacak. Bacağı şöyle halatını geçirelim. Şunu geçirelim. Yok, şu ters çarpmışız şunu. Şunu şöyle ellerini takalım. Ay, ellerini takalım diyorum. Eller zaten takılı geldi arkadaşlar. Şöyle. Şimdi vücudunu takıyorum. Taktım. Kafa geliyor. Evet, geldi. Şöyle arkadaşlar, Rinnegan ve Sharingan'ı var. Arkadaşlar sağ gözünde Rinnegan, sol gözünde Sharingan var şöyle. Çok odaklanmıyor arkadaşlar. Birazcık kötü olabilir video. Şimdi halatına kılıcını geçirelim. Kılıcını şöyle. Evet, şöyle kılıcımızı geçirdik. Şöyle çıkarabiliyoruz kılıcı böyle arkadaşlar. Eline verelim kılıcımızı. Onun dışında bu figürün içinden bir tane şuriken çıkıyor. Dev şuriken. Yedek bir el çıkıyor. Neden bir tane bilmiyorum. Küçük şuriken var ve alt platform var. Sasuke'yi de şöyle koyalım. <clears throat> Sasuke'mizi koyalım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bir kesmem lazım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Sasuke'mizi gördüğünüz gibi burada. Madara'yı da yanına koyalım. İki tane Uchiha. Şöyle şurikenlerini falan da böyle. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle bu kadardı. Eğer arkadaşlar bu Lego minifigür serisi. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına sizden uğurlu rakamım olan 7 like istiyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay, kendinize iyi bakın. <laughs> Kandırdım arkadaşlar. Bitmedi daha, bitmedi. Ve arkadaşlar şöyle orijinal olduğunun şeyini göstereceğim. Kapatıyormuş gibi yaptım. Sonra kapatacağım. Bakın şu orijinaldir arkadaşlar. Lego'nun şeyi. Yapım markası. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.